Arkadaşlar merhaba. Bugün Başkama bir yatırımda bulunduk. Size rulet nasıl oynanır onu birazcık anlatmaya çalışacağım. Şimdi ne geldi diyelim? 23 gelmiş. 23 nereye çalışıyor? 23'te 24 yan yana bakın. 23 şurada, 24 burada. 24 neye vermiş? 11'e vermiş. Yani şu bölgeye vermiş. Bu bölgeye 9'lu bahisler alacağız. Tut mesela 4'er alarak 9'lu bahisler aldık. Tuttum mesela. Bakalım. Bir şu bölgeye alacağız dedik. Evet tuttu. Kaçıncı? 5. komşusu. Tuttu. 27. 27 23'ü vermiş. 19'u vermiş. 10'u vermiş. Yani ağırlıklı olarak yine aynı bölgeye vermiş. O yüzden ne yapacağız? Buraya geleceğiz. Yine 9'lu bahisler, yani 9 komşulu bahis alacağız. Bakalım yine tutacak mı? Şu an size rulet öğretmek için yani konuşuyorum. Yoksa kendim oyun oynasam hem konuşsam kaybederim. Size onu göstermeye çalışıyorum. Bakın zaten yine kaybettik. Tutturamadık. 18 geldi. 18 niye vermiş bizi? 2'yi vermiş, 16'yı vermiş. 2'ye vermiş, bir de 16'yı vermiş. Son olarak bize niye vermiş 18? Son olarak bize niye vermiş 18? 2'ye vermiş. Yani gider ben şu çevreye yüklenirim. Yani birazcık şuraya kayarım. Çünkü zaten masa şu an hiç sıfır atmamış, sıfıra çalışıyor gibi hemen hemen. Bakın ne dedim size? Buraya yüklenirim dedim. Üçüncü komşudan aldım. Çünkü buna bastığım zaman 9 tane sağını 9 tane solunu alıyor. 19 geldi. 19 niye vermiş? 33'ü vermiş. 19 33 vermiş. 33 nerede? Burada. Fakat 19 33'ü vermiş de 19'un yakın komşular arasında ne var? 15 var, 32 var. Yani 15'ten sonra bir rakam atmadıysa onlara da bakabiliriz komşu olarak. Bak tekrar yaptı kendini. Gördünüz mü? 19'un komşusuna bakabiliriz dedim. Çünkü tekrar etti kendini. Çünkü hiç sıfır atmamış. Şu an sıfır bölgesi, yani sıfıra zorluyor. İnsanlar sıfır gelecek zannediyor. Ama vermiyor onlar da. 15. Neyi vermiş bize? 11'i vermiş. 18'i vermiş. 11 burada. 18 nerede? 18 de burada. Yine en sonki rakama bakarım yani ben şahsen. Direkt ben şu bölgeyi alırdım yani. 11 komşularını alırdım. 9 sağını 9 solunu. Tutar mıymış? Tutuyormuş. 1, 2, 3, 4. Bakın. 1, 2, 3, 4. komşusu. 10 neyi vermiş bize? 27'yi vermiş. 23'ü vermiş. Yine şu taraf yani. Şu taraf yoğunluklu çalışacak diyor masa. Ters köşe yapmazsa tabii insanları. Bakıyoruz.
Şu an bakıyoruz. Evet, insanlar ters köşe yaptı. 2'yi verdi. Şimdi 2 mi geldi? 2 bize niye vermiş? 25'i vermiş, 20'yi vermiş. 25 vermiş, 20, yani kendini tekrarlamış 2. O yüzden buraya biz 4'lük pula koyacak mesela her sayıya şu an 8'lik pul koyacağız. Yani 8'lik olmaz da 9'luk koyalım. Çünkü zarar etmeyelim. Diğer elin zararını alalım. Hem de kâra geçelim. Ve yine aldık. Bakın. Kaçıncı komşusu? Bakın 2'ye ben para koyduğum zaman hepsini karıştırıyor. Gördünüz mü? 26 ile içine alıyor. Demek istediğim buydu yani. 26, 7'ye vermiş, 12'ye vermiş. Bakalım. Yani 0 bölgesine çalışmış diyor 26 diyor. Yani 0 ve çevre almak daha mantıklı benim için. Yani 7 ve yani daha doğrusu şuraya alırım yani. 35 çevreye alırım. Bakın, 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 bakın. 7 ve 12'ye vermiş 26. Gördünüz mü? Nasıl hemen gene aynısı tekrarladı. Yani aslında bize ruletteki her şeyi, şuradaki gördüğünüz son sayılar her şeyi gösteriyor. Her şeyi gösteriyor. Yani bu masa biraz hızlı ama bu masa şu tabloyu çok güzel tekrar ediyor yani. Yani tekrar ediyor dediğim bölgeyi tekrar ediyor. Şimdi mesela 12 gelmiş. 12 zamanında bu masada kendini double'ledi diye hatırlıyorum ben. Yok, double'ledi mi? Bakın 12 çevre verdi yine. Gördünüz mü? Double'ledi diye hatırlıyorum çünkü masada double'ledi çünkü gördüm yani gözlerimle buna şahit olduydum. Yani ya bir ay sonra tekrar mı ettiydi, öyle bir şeyler olduydu. Gördünüz mü? Şimdi neyi verecek 12 peki? En son 12 neyi vermiş? 22'yi vermiş. Şu an şu bölge ağırlıkta bakın 22 9. Bak bak bakın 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 9 dedim 22 dedim. Gördünüz mü? Kaçıncı komşusu? Üçüncü komşusu 20. Bakın 9'a baş koyduğumuzda 10 da alıyor. 20 geldi. 20 28'i vermiş. 28'i vermiş. 20 28'i vermiş. 28. Yani şurası gösteriyor da yani ben bu tutmaz diye tahmin ediyorum şu an. Yani ben tutmaz diyorum. Tuttu. Hem de kafa tuttu yani şu an. Yani aslında rulette her şey şu sayılara bağlı.